6. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Maddelerin ısı alarak sıvı halden gaz hale geçmesine buharlaşma denir. Saf madde olduğu bilinen suyun buharlaşması esnasında suyun ve su buharının tanecik modeli aşağıdaki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi incelediğimizde su buharı ve suyun taneciklerinin birbiriyle aynı olduğunu görüyoruz. Yani bunların tanecik yapısında bir değişiklik ortaya çıkmaz. Sadece tanecikler arasındaki mesafe artar. Hemen bakalım, su bir bileşiktir. Şimdi bir tane taneciği ele alalım. Şu bir tane taneciğimiz. Şimdi bu taneciğin içerisinde kırmızı ve mavi atomlar var. Yani birbirinden farklı atomlar var. Dolayısıyla bu onun bir bileşik olduğunu bana söyler. Su moleküler yapılı bir maddedir. Şimdi baktığımızda buradaki tanecikler atom grupları halinde bulunuyor. Yani buradaki bir tanecik iki farklı atom grubundan oluşuyor. Yani toplamda da 3 tane atom var. O zaman ben buna moleküler yapılı diyebilirim. 3. Buharlaşma ile su daha basit maddelere ayrışır diyor. Şimdi daha basit maddelere ayrışmayla kastı bu bileşiği oluşturan atomlara ayrışması. Yani suyu H2O dediğimiz hidrojen ve oksijen atomları oluşturuyor. Hidrojenle oksijen birbirinden ayrılmaz. Bu ifade yanlış. O zaman cevap B oldu. Soluk alma ile vücudumuza oksijen gazı alınır. Soluk verme esnasında ise vücudumuzdaki karbondioksit gazı dışarıya atılır. Aşağıda soluk alma ve soluk verme olaylarıyla ilgili bir görsel verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi oksijen ve karbondioksit gazları için ortaktır diye bana soruyor. Hemen bakalım, moleküler yapılı olmaları diyor. Şimdi oksijen gazı da atom grupları halinde, karbondioksit gazı da atom grupları halinde. O zaman bu ortak özellik. İlk şıktan cevabımızı bulduk ama bir diğerlerine bakıp emin olalım. Bileşikler grubunda yer almaları, oksijen bir bileşik değildir. Çünkü tek cins atomdan oluşuyor. Ama karbondioksit, oksijen ve karbon atomları. Bakın dikkat ederseniz farklı iki tane renk atom var. O zaman ortak diyemem ben buna. Gitti. Daha basit maddelere ayrılabilmeleri, karbondioksit ayrılır kendini oluşturan elementlere ama oksijen daha basit bir yapıya ayrılamaz. Zaten element. Gitti. Yapılarında tek çeşit atom bulundurmaları, oksijende tek çeşit, karbondioksitte iki çeşit atom var. Gitti. Emin olduk da cevabımızdan A oldu. Hemen 3'e geçelim. Saf maddeler elementler ve bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıda bir element olduğu bilinen altının tanecik yapısı bize verilmiş. Sadece bu görsele göre altın elementi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Bir de sadece bu görsele göreymiş. Hemen bakalım. Özdeş atomlardan oluşuyor. Evet, tüm atomların aynı olduğunu görüyorum. Bunu söyleyebilirim. Belirli bir erime noktası vardır. Bu bir saf madde, doğru. Belirli bir erime kaynama noktası var. Ancak ben sadece bu görsele bakarak bu yorumu yapamam. Kalsın kenarda. Yapısında tek çeşit atom var. Evet, sarı hepsi. Yani tek çeşit var. Doğru. Tanecikler arasında boşluklar bulunur. Evet, şuralarda boşluklar olduğunu görüyorum ben. Bu da doğru.
Cevabımız B şıkkı. 4. Hande özdeş kaplardaki suların kaynamasını sağlamıştır. Ardından kaynama sıcaklıklarını ve sürelerini ölçerek elde ettiği sonuçları bir tabloda bize vermiş. Suyun bir bileşik olduğu bilindiğine göre Hande'nin gerçekleştirdiği uygulama sonucunda hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Birincisinde 10 dakikada kaynamış, ikincisinde 20 dakikada, üçüncüsünde 10 dakikada. Hemen bir. Bileşiklerin belirli bir kaynama noktası vardır. Evet, kaynama noktasının belirli olduğu ve aynı olduğu bize gösterilmiş. Ne yapmış olabilir burada? Madde miktarını değiştirmiş olabilir. Yani birinci ile ikinci arasındaki fark geçen süre. O zaman madde miktarını değiştirmiş olabilir ya da bu suyu kaynattığı ocağın gücünü değiştirmiş olabilir. Ne yapmıştır? İlkinde daha güçlü, ikincisinde daha kısık ateşte pişirmiştir. Kaynamaya ulaştırmıştır. O zaman bu doğru. İkincisine bakalım. Bileşikler kendini oluşturan maddelerin özelliklerini kaybederler. Şimdi ben buradaki gözlem sonucundan, yani bu kaynaması için geçen süreler ve kaynama noktalarından ben bu yorumu çıkartamam ki. O zaman bunu eleyelim. 3'e bakayım. Bileşikler kimyasal yollarla daha basit maddelere ayrılabilir. Doğru, ayrılabilir ama buradaki etkinlik bununla alakalı bir şey değil. Ben bu sonuca da buradaki etkinlikten ulaşamam. Gitti. O zaman buradaki etkinlikten sadece ben A şıkkına ulaşabilirim. Yani birinci ifadeye. 5. Saf maddeler elementler ve bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır. Element ve bileşikleri birbirinden ayıran özelliklerden biri yapılarındaki atom çeşididir. Aşağıda element ya da bileşiklere ait olduğu bilinen 4 tanecik modeli bize verilmiş. Buna göre hangi örneklerin elementlere ait olduğu söylenebilir diyor. Tek çeşit atom olacak. Hemen bakalım. Bir de yeşil var, mavi var. Ele. 2'de mor, mavi, yeşil. 3 tane var. Ele. Bakın burada dikkat ederseniz hepsi kırmızı. Tek çeşit var. Bu olacak. Bu elementtir. Buraya bakalım. Bakın burada da tek çeşit var. Hepsi yeşil. O zaman bu da element. Ne oldu bizim cevabımız? 3 ve 4 D şıkkı. Çeşitli saf maddelerin tanecikleri hakkında incelemeler yapan bir bilim insanı K, L, M ve N maddelerini incelemiş ve elde ettiği sonuçları aşağıdaki grafikte bize vermiş. Sadece bu grafiğe göre hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi sadece bu grafiğe göre bakalım yorumlarımızı nasıl yapabiliriz. L ve M maddeleri bileşiktir. Şimdi atom çeşidi verilmiş bana. Atom çeşidi birden fazlaysa o zaman o bileşiktir. Hemen bakalım, L'de 2 çeşit var, bileşik. M'de 3 çeşit var, bileşik. Hatta N'de bileşik çünkü bunda da 3 çeşit var. O zaman ben buna ulaşabilirim. 2. K ve N maddeleri elementtir. Hemen bakayım, K'da bir çeşit var. Element doğru. Ama N'de 3 çeşit var. O zaman N bir bileşiktir. Bu gitti.
3. K maddesi atomik yapılı elementtir diyor. Şimdi K'nın element olduğunu biz biliyoruz. Elementler atomik yapılıdır. Bunu da biliyoruz ama sadece bu grafiğe bakarak ben bu yorumu yapamam. Bununla ilgili burada herhangi bir bilgi yok. Yani buradaki bu element atomik yapılı mı, moleküler yapılı mı bilmiyorum. Yani bu elementler atomik yapıda da olabilirler, moleküler yapıda da olabilirler. Ben bu grafiğe bakarak bu yorumu yapamam. O zaman bunu eledim. Ne oldu burada? Sadece birinci ifade oldu. 7. Aşağıda alüminyum, iyot ve su ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu tablodaki bilgilere göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. 2 ve 3 numaralı özelliklere göre iyot moleküler yapılı elementtir diyor. Şimdi 2 numaralı özellik ne? En küçük taneciği molekül. Tamam. Moleküler yapılı olduğunu buldum. 3 neymiş? Yapısındaki atom çeşidi. Bir çeşit atom var. Ha, o zaman elementtir. Yani ben element yapılı bir molekül diyebilirim buna. Bu ifade doğru. 2. 1 ve 3 numaralı özellikler incelendiğinde suyun bileşik olduğu anlaşılabilir. Sembol veya formül. Formülle göstermiş. Tamam. Yapısındaki atom çeşidi 2. Evet, birden fazla atom çeşidi olduğu için bileşiktir. O zaman ben buna da ulaştım. 3'e bakalım. 1 ve 3 numaralı özelliklerden yola çıkılarak elementlerin sembollerle, bileşiklerin formüllerle gösterildiği sonucuna ulaşılabilir diyor. Şimdi bunun atom çeşidi 1. Yani bu bir element ve dikkat ederseniz sembolle gösterilmiş. Bunun atom çeşidi 2 ve formülle gösterilmiş. O zaman ben bu sonuca da buradan ulaşabilirim. 3 ifademiz de doğru. D şıkkı. 8. Bileşikler farklı çeşit element atomlarının bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelerdir. Aşağıda bazı bileşik ve bu bileşiklerin meydana getiren elementlerin sembolleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Neler vermiş bize? Karbondioksit, amonyak, kükürt dioksit ve etil alkol. 4 tane bize vermiş. Hemen bakalım. Kükürt dioksit ve etil alkol oksijen içerir. Kükürt dioksit burada oksijen var, doğru. Etil alkol burada oksijen var, doğru. Bu ifade doğru. Kükürt dioksit bileşiğinde sodyum bulunur diyor. Şimdi kükürt dioksit bileşiğinde S dediğimiz buradaki sodyum değildir. Buradaki S kükürttür. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Ama emin olmak için diğerlerine bir bakayım. Karbondioksit ve etil alkolde karbon bulunur. Karbondioksit C var. Evet. Etil alkolde de C var. Doğru. Amonyak bileşiğinde azot ve hidrojen bulunur diyor. Amonyakta azot ve hidrojen var. Bu da doğru. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı.